Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel küpemizin nasıl yapılacağını anlatacağım. Ve zaman ayırıp beni izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. sekiz tane mavi boncuk alıyoruz. İpimizin sonuna doğru ilerletiyoruz. Daha sağlam, daha güzel gözüksün diye ben misina kullandım. Sizlerin de misina kullanmanızı tavsiye ederim. Sağlam olması için iki düğüm atıyorum. Hatta bir düğüm daha atalım. Ben genelde bu tarz modellerle çalışırken ip, ip eklemekten hoşlanmadığım için ipi uzun kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi düğüm attığımız noktadan bir, iki, üç, dört, beş boncuk sayıyoruz. Tam çiçeğimizin göbek kısmını yapacağız. Beşinci boncuktan geçiyorum. Ve kahverengi boncuğumuzu bu şekilde içine oturtup küçük bir gül elde ediyoruz. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geçeceğiz. İlk sırada sekiz tane boncuğumuz vardı. İkinci sıra için bir mavi, bir kahverengi boncuk alıyoruz. İpimiz bu yönde. İpimizin çıkış yönüne ters olacak şekilde ilk boncuğumuzun içinden bu şekilde geçiyoruz. Tekrar boncuklarımızın içinden diğer tarafa doğru geçiş yapıyoruz. Modelimizi kendimize doğru çevirdik.
Bir mavi, bir kahverengi boncuk alıyoruz. Hemen yanındaki ikinci boncuktan alt sıradaki iğnemiz bize olacak şekilde, bakacak şekilde geçiş yapıyoruz. İpimizi bu şekilde geçiriyoruz. Tekrar iki boncuğumuzdan diğer tarafa doğru ilerliyoruz. Tekrar bir mavi, bir kahverengi alıyoruz. Bir alt sıradaki üçüncü boncuktan iğnemiz bize bakacak şekilde geçiş yapıyoruz. Bir mavi, bir kahverengi boncuk alıyoruz.
Bir mavi, bir kahverengi boncuk alıyoruz. Hemen alttaki boncuktan iğnemiz bize bakacak şekilde geçiş yapıyoruz. İpimizi araya sıkıştırıyoruz. Aldığımız boncuklardan tekrar geçiş yapıyoruz. Küçük olduğu için şimdilik elimi kapatmak zorunda kalıyorum ama mümkün olduğunca göstermeye çalışıyorum. Evet, son sıramıza da geldik. Tekrar bir mavi, bir kahverengi boncuk alıyoruz. İpimizi aradan geçirdik. Boncuklarımızdan ve yanındaki boncuktan dört boncuk toplamda ilerliyoruz. Üçüncü sıramızda dört boncuk ilerledikten sonra ipimiz bu şekilde kahverengi boncuktan çıkıyor. Kahverengi boncuğun üzerine iki mavi alıyoruz. Bir alt sırada yaptığımız işlemleri bu sırada da tekrarlayacağız. Kahverengi boncukların üzerine çift, mavi boncukların üzerine tek renk olarak devam edeceğiz. Boncuklarımızı bu şekilde geçiş yaptıktan sonra tekrar bize doğru iğnemizi alıyoruz. İşimizi şu şekilde elimizle ters çevirip mavi boncuktan geçiş yapıyoruz. Bir alt sırada her boncuğun tepesine iki boncuk gelecek şekilde dokumamızı yapmıştık. Bu sırada bir boncuğun üzerine çift, bir boncuğun üzerine tek gelecek şekilde dokumamızı tekrardan yapıyoruz. Kahverengi boncuğa geldi sıra. İki tane mavi boncuk alıyoruz.
Mavi boncuğun üzerine sıra sonuna kadar aynen bu şekilde bir boncuğun üstüne çift, bir boncuğun üstüne tek gelecek şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü sıramızın da son sırasına geldik. Burada mavi boncuğun üzerine bir kahverengi boncuk alıyoruz. Yine yaptığımız aynı işlemleri tekrarlayacağız. Takmış olduğumuz kahverengi boncuk, yanında iki tane mavi boncuk, bir kahverengiden, yani dört boncuk birden ilerliyoruz. Üçüncü sırada dokuma işlemimize devam ederken bir boncuğun üstüne tek, bir boncuğun üstüne tek, bir boncuğun üstüne de çift renk alacağız. Burada son sırada yaptığımız gibi mavileri tek, kahverengileri çift alabilirsiniz. Ya da alttaki kahverenginin üstüne çift mavi, mavilerin üstüne birer tane kahverengi boncuk yerleştirerek sıralamayı düzgün olacak şekilde oturtturabilirsiniz. İpimiz kahverengi boncuktan çıktığı için ben iki mavi olarak yola devam edeceğim. İki mavi boncuk alıyorum. İpim bu yönde, ipimin çıkış yönüne tersten geçiş yapıyorum. Takmış olduğum mavi boncukların içinden geçiyorum. Diğer sıraya devam edebilmek için.
Mavi boncuklarımızın üstüne tekli olmak üzere bir tane kahverengi boncuk takıyorum. Boncuğu bu şekilde sıkıştırıp içinden geçiş yapıyorum. Bir kahverengi boncuk daha alıp hemen yanındaki diğer mavi boncuktan çıkış yapıyorum. Tekrar iki mavi boncuk alıyorum. Kahverengi boncuktan geçiş yapıyorum.
Dokularımızın güzel gözükmesi için boncuk sıralamasını ve sayılarını unutmamamız gerekmekte. Birinci sırayı yaparken her boncuğun üzerine iki boncuk ekledik. İkinci sırayı yaparken bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak ilerledik. Üçüncü sıramızda bir tek, bir tek, iki çift olarak ilerledik. Ve son boncuğumuzu da alttaki mavi boncuğumuzun üzerine dokuyarak işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi küpemizin saçaklarını yapmaya geçeceğiz. Geçmeden önce dokumamızın düzgün ve muntazam olması için birkaç boncuk ilerliyoruz. Artık modelimizin saçak kısmına başlayabiliriz. İlk saçağımızı yaparken on boncuk alacağız ipimize. bir, bir tane de mavi boncuk alıyoruz. Boncuklarımızı ipimizin üzerinde kaydırıyoruz. İlk aldığımız mavi boncuğu atlayıp bir, iki, üç, dört, beş, beşinci kahverengi boncuktan yukarı çıkıyoruz.
beş tane kahverengi boncuk alıyoruz tekrardan. dört, sondaki boncuğumuzu atlayarak kalan dört boncuktan ve buradaki beş boncuktan yukarı çıkıyoruz. İkinci saçağımızı yapmak için bir boncuk ilerliyoruz. Aynen burada olduğu gibi bu sefer on beş tane mavi boncuk alıyoruz. on beş tane mavi boncuk ve bir tane kahverengi boncuk alıyoruz. Boncukları ipimizin üzerinde sürüyoruz. Son aldığımız kahverengi boncuğu atlayıp beş boncuk yukarı çıkıyoruz. beş tane mavi boncuk alıyoruz. beş boncuktan tekrar yukarı çıkıyoruz. İkinci dalımızı da bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar beş tane mavi boncuk alıyoruz. İpimizin üzerinde ilerletiyoruz.
Son boncuğu atlayıp dört boncuktan ve saçağımızda kalan beş boncuktan yukarı çıkıyoruz. <clears throat> Üçüncü saçağımız için on beş tane kahverengi boncuk, bir tane de mavi boncuk alıyoruz. Dördüncü saçağımızı yaparken yirmi tane mavi boncuk, bir tane kahverengi boncuk alıyoruz. Her saçakta beş boncuk büyütüyoruz. Ta ki orta saçağımızda yedinci boncuğumuzda otuz beş olana kadar. yirmi beş tane kahverengi boncuğumuzu diziyoruz. Yine saçaklarımızı aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Altıncı saçağımızı yaparken otuz tane mavi boncuk, bir tane de kahverengi boncuk ekliyoruz. Yine aynı şekilde saçaklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Yedinci sırada orta saçağımız için otuz beş tane kahverengi boncuk, bir tane mavi boncuk alıp yine aynı şekilde saçaklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Yedinci sıra saçağımızı da tamamladıktan sonra saçaklarımızın diğer kısımlarını beşer boncuk düşürerek devam ediyoruz. Yani sekizinci sırada otuz tane mavi boncuk, bir tane kahverengi boncuk alıp saçaklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Orta boncuğumuzun solunda hangi sayılarda saçak yaptıysak sağında da aynı sayılarda saçak yapıyoruz.
dokuzuncu sıra saçağımızı yaparken yirmi beş tane kahverengi, bir tane mavi boncuk alıp saçağımızı yapmaya devam ediyoruz. onuncu sırada yirmi tane mavi boncuk, bir tane kahverengi boncuk alarak saçaklarımızı yapmaya devam ediyoruz. on birinci sırada on bir tane kahverengi boncuk, bir tane mavi boncuk alarak saçaklarımızı yapmaya devam ediyoruz. on ikinci sıraya geçtiğimizde tekrar on beş tane mavi, bir tane kahverengi boncuk alarak saçaklarımızı yapmaya devam edeceğiz. Evet, son sıra saçağımızı yaparken tekrar birlikte yapalım ki daha net anlaşılsın istedim. Son on beşli mavi saçağımızı yaptıktan sonra üst sıraya çıktığımızda bir boncuk ileriye geçiyoruz. on üçüncü sıra saçağımızda on tane kahverengi boncuk, bir tane mavi boncuk alıyoruz. Boncuklarımızı geriye doğru ittiriyoruz. beş boncuk, sondaki mavi boncuk hariç beş boncuk yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde sıkılıyoruz. Tekrar beş tane kahverengi boncuk alıyoruz. Son boncuğu atlayıp dört boncuğun içinden geçip kalan beş boncuğun da tekrardan içinden geçip yukarı çıkıyoruz. Hemen yanındaki boncuktan küpe aparatını takmak üzere ilerliyoruz. Bu şekilde on üç tane saçağı tamamladıktan sonra dokuz bu tarafta, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Tam şurada küpe aparatımızı takmak için bir alan oluşturacağız. Ben bu iki mavi boncuğu aynı anda kullandım. İpimiz burada. dört tane kahverengi boncuk alıyoruz.
İpimizin çıktığı yönün tersinden tekrar mavi boncuklarımızın içinden geçiyoruz. Bu kısmı iyice sağlamlaştırdıktan sonra küpemiz hazır. Saçakların boylarını istediğiniz şekilde kendinize göre dizayn edebilirsiniz. İyi günler diliyorum.